Ferit Bolat Kale. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'ân'ın hizmetkârları, sizler ve bizler öyle bir insan-ı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Bu kısımda Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'ân'ın hizmetkârları tabiri sizler hitabına muhatap görünüyor. Bizler hitabına muhatap kimdir? Sanki birden fazla grup var gibi. Risale-i Nur'da dahili hareketinde ve harici hareketinde iki hareket var. İki faaliyet şekli var. Birisi birinci hizmet devresi, imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Bu bir devre 60 sene sürer kaidesince, Risale-i Nur'da yazılı ibare, bir devir 60 senede biter. 25'te başladı, 26'da başladı, 85-86'da bitti. Yani bitti dediğim, birinci olmaktan ikinciye geçti. Yoksa imanı tahkikinin neşri kıyamete kadar en birinci vazifedir. Ama nur talebelerinin meşguliyeti içinde o bir geri plana çıktı, öne ne geçti? Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatın icra ve tatbiki. Yani sırren teneveret, cehren teneverete döndü. 85 veya 86'da. Ey Risale-i Nur şakirtleri, Kur'ân'ın hizmetkarları. Burada çok acip ve üstadımızın adeta değil açık bir kerameti, nur talebeleri içerisinde Aczmendi'den daha ziyade Kur'an'la meşgul olan grup yoktur. Ve hatta diyebilirim ki eğitimin dışında, yani vazifesinin dışında Kur'an'la meşguliyet Türkiye'de Aczmendi'den fazla hiç kimse de yok. Kur'an kursudur. Kur'an öğretiyor, şey yapıyor, o ayrı. O meslek o. Ama Kur'an'ın gönüllüsü, bağlılısı, ölümcüsü sırf ona hizmet için çalışan Aczmendi'den başka Kur'an'a fazla hizmet veren yoktur. Onun için kerameti açık bir şekilde nur talebeleri ve Kur'an'ın hizmetkarları.
Apaçık bir şekilde Aczmendi'ye işaret var. Hani meşhur hadis-i şerif var. Kardeşlerimi görseydim, ah kardeşlerimi görseydim emretmiş sultanımız, Levlake Sultanı. Demişler ki ya Resulallah biz senin kardeşiniz değil miyiz? Siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim sonra gelecek. Üstad Hazretleri hizmet risalelerde yazılı olan da böyle zaten. Risale-i Nur hizmetinde iki hareket var. Biri imanı tahkikinin neşri ehli imandalardan tutmak. İkincisi doğrudan doğruya Hilafet-i Muhammediye'yi icra ve tatbik etmek. Sonra da İttihad-ı İslam'a geçmek. İşte bu iki sınıf üstadın da sizler ve bizler insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Sizler ve bizler insanı kamil hitabına mazhar bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Yani birincilerin ikinciden, ikincilerin birinciden ayrılığı yok. İkimiz bir şahs-ı manevi denilen bedenin azalarıyız. Aczmendi'de başından beri Kur'an öne çıkmıştır. Diğer gruplara göre Kur'an'la meşguliyet Aczmendi'de fazladır. Çok fazla. Nurculara göre çok fazla da diğer Kur'an'la uğraşıyoruz diyenlere göre de fazla. Yani Kur'an'ın eğitimini yapmak başka. Muallimlik yapıyorsun, çocuğa Kur'an öğretiyorsun. Ama bir mecburiyetin olmadığı zaman ne kadar Kur'an okuyorsun? Bu Aczmendi'de çok fazla işte. Bu Aczmendi'de çok fazla. İşte Üstad Hazretlerinin sizler ve bizler dediği, bizler birinci hizmet devresinin Üstadın yanındaki kahramanlar, velayet-i kübra terbiyesi alanlar, sizler velayet-i kübra ile velayeti diğer velayeti birleştirerek hareket eden Aczmendiler. Bizde velayet-i kübra tezahüratı da var. Bizde velayet-i kübra tezahüratı da var. Bizdeki velayet şekli tasavvuftaki velayet şekli bir değildir. <coughs> Ben bu noktada bir müddet aldandım, yanlış söyledim.
Gerileme yok yani. Aczmendi'de gerileme yok. Hizmette, maneviyatta gerileme yok. Daha evvel başka türlü konuşuyordum. Yanlış söylemişim. Tavsiye ediyorum. Bizim velayetimiz de bize göre ne gibi? Sahabedeki velayet gibi. Sahabenin velayeti onun nübüvvet kemalatından istifade etmesine mani değil. Nübüvvet kemalatından noksanlaştırmıyor. O onun bir içinde ufak bir tezahürat. Yani mesela ne yapmış? Bir değnek almış eline. On arşın bu yana, on arşın bu yana, on arşın bu yana aydınlatmış, gitmiş eve yere bırakmış değnek. Karanlık gecede evine gidene kadar değnek. Biliyor, hadis-i şerif biliyorsunuz. Onun o velayeti nübüvvet kemalatının noksanlaşmasına sebep değil. İşte bizim ahir zamanda gelen Risale-i Nur talebelerinin nübüvvet kemalatının içerisindeki velayet kemalatı Aczmendi'de tezahür ediyor. Tasavvuftaki velayet tarzı değil. Onun için Üstad Hazretleri sizler ve bizler insan-ı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız emrediyor elhamdülillah.